Galiba video başladı. Evet, kayıt başlamış. Hepinize merhabalar arkadaşlar. 9 aylık bir uzun video arasından sonra yeniden sizinle birlikteyim. Biliyorsunuz 9 aydır uzun video atmıyorum. Hatta belki 9 aydan da çok uzundur, bilmiyorum. Tam hatırlamıyorum. Sebebini soracaksanız hiç sormasanız daha iyidir. Yani uzunca bir süre hesabımı alamadım da hesabım kapandı mapandı, öyle bir şeyler oldu. Bir dakika oğlum ya, oyun çok kasıyor, dur dur. Ben modlardan birini çıkaracağım. Tamam düzeldi, okey. Okey. İnşallah kasmalar bitmiştir diyecektim. Ejderha geldi bir de. Allah'ın belaları, lütfen gelmeyin 2 dakika bir durun be. Bir videoya başlamadım <laughs> doğru dürüst. Neyse arkadaşlar, şimdi hesabım falan gitti elimden. Uzunca bir süre alamadım hesabımı. Sonra bir de baktım lan Gmail'i yanlış yazıyormuşum. Allah belamı versin falan dedim. Yeniden yazmaya başladım. Allah belanı, Allah belanı, Allah belanı lan. Oğlum karakterimin kolu çok fazla mı derbeniyor? Acaba şey yapsam mı lan? Arkadaşlar 2 dakika bekleyin, ben bir modlardan gerek ya da abi boş ver. Yok abi, ben gereksiz olan 2 tane mod çıkarıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben en son ne diyordum? Evet, biraz garip oldu birdenbire ortaya çıkmam falan. Aynı zamanda da size 2 tane şey söyleyeceğim. İlk olarak ben biraz garip bir insanım. Sebebini söylüyorum şimdi de. Çünkü arkadaşlar Azerbaycanlıyım ama Türkçe video yapıyorum. İki tane de sebebi var. Birincisi, Azerbaycanca video yapınca Türkiye'liler izleyemiyor, anlamıyorlar. Zaten ilk kanalım Azerbaycancaydı. Sonra kankam söyledi ki Türkler izleyemiyor falan. Onun için bence Türkçe yapmalısın. İki tarafta izleyebiliyor bu zaman. Ben de doğrusu hak verdim yani çocuğa. Bak arkadaşlar, ben şu video kayıt yerini bir düzenleyeyim, bir şeyler olmuş buna. Kankam da öyle deyince ben ona hak verdim. Ve videoları Azerbaycanca değil Türkçe yapmaya karar verdim. Zaten o zamanlarda daha yeni başladığım için çok fazla abonem de yoktu. Max 1-2 kişi olur. O da arkadaşlar yorumlarda biri benim evimi bildiğini yazmıştı. <laughs> Bilmiyorum artık kim, büyük ihtimal o zaman o Azerbaycanlı olduğumu da biliyordur. Zaten ondan sonra bana cesaret geldi. Yap Azerbaycanlı olduğunu itiraf edebilirsin diye.
Yoksa ben hala şu anda gerizekalı gibi Türk olduğumu söyleyecektim. Gerizekalı gibi. Aslında arkadaşlar ben Türk olduğumu söylemedim. Yani öyle hatırlıyorum. Çocukken bir gerizekalılık yapıp söylediysem de özür dilerim. Allah belanı. Tamam tamam, <laughs> sakin. Neyse. Evet, eğer ki bir gerizekalılık yapıp söylediysem de sizden özür dilerim. Ve artık Azerbaycanlı olduğumu da biliyor herkes. Sadece arkadaşlar yine büyük ihtimal Türkçe yapmaya devam etme ihtimalim de var. Ama arkadaşlar eğer ki siz söylerseniz Azerbaycanca yapabilirsin, sıkıntı yok falan, biz anlarız falan derseniz o zaman başka. O zaman yaparım. Çünkü arkadaşlar kendi dilimi seviyorum. Sadece siz izleyemiyorsunuz diye yapamadım. Sonra aynı zamanda da bizde ben bir ara oyunculuk okudum. Bir yıl bir süre falan olması gerek. Bir yıl kadar bir süre oyunculuk okudum. Oyunculuk okurken de bizim oyunculukta olan hoca bana söyledi ki Türkçe ne yapabiliyorsan yap yani. Türkçeni güzelleştirecek, Türkçeni anlaşılır bir hale sokacak ne yaparsan yap. Anlaşılır bir şekilde konuş ama Türkçe'de. Öyle söyleyince ben tabi gaza geldim, YouTube'a başladım Türkçe. Oğlum Allah belanı versin, dur meşale yapayım, önümü göremiyorum. Şuradan azıcık maden yapıp çıkarız. Arkadaşlar ben eskiden ne kadar <laughs> gerizekalıymışım. Salakım oğlum ben, salakmışım. Eskiden pürüzsüz taşın nasıl yapıldığını bilmiyordum. Gerçi kimse de yorumlarda yazmadı. Bu arada arkadaşlar o serinin gitme sebebi arkadaşlar Krasman'daydı ve Krasman'da güncelleme aldıkça bütün her şeyim siliniyordu durmadan. Onun için o seri gitti. Aynı zamanda da büyüdükçe o serileri falan görünce çok cringe bulmaya başladım kendimi. Oğlum bu arada niye daha yaratıkla karşılaşmadık la? Oğlum o ne ejderha lan? Bir dakika bir dakika, oraya çıkmam gerek. Yaparsanız sevinirim yani. Ya of, en dandik ejderha için çıkmışım o kadar yol ya. Neyse neyse, şuradan azıcık odun kırayım bari. Zaten çıkmam gerekiyordu. İyi oldu.
Arkadaşlar şimdi ikinci itirafım neydi? Ben onu söylemeyi unuttum. İkinci itirafım da arkadaşlar, bu hesap <laughs> babamın Kimaylan'ın üzerinde, onun için uzun sürede video yapamıyorum zaten. İşte bu. Aradığım ejderhayı buldum. Aradığım ejderhayı buldum. Merhaba ejderhacığım. Merhaba ejderhacığım. Hiç merak etme, sana zarar vermeyeceğim. Dur. Şunları bir çekeyim elimden. Tavuk var orada, hemen bir tavuk almam gerek. Tavuk almam gerek. Tavuk gel buraya tavuk. Tavuk. Ulan. Partikülleri gördünüz mü? Niye öyle bir şey oldu? Neyse. İnşallah tekte evcilleşir. İsmini Pamuk koyacağım. Papağancı. Ya o evcilleşmedi şerefsiz. İsmini şimdi şerefsiz koyacağım evcilleşirse. İkinci denememde evcilleşirse ismini şerefsiz koyacağım. Ve iki de oldum. İsmine Maviş koyuyorum. Maviş olacak. Sizce hani yani sizin düşüncenize göre bir Azerbaycanca'da bir kanal açmalı mıyım? Nasıl sizce, açmalı mıyım, açmamalıyım mıyım? Düşüncelerinizi alabilir miyim lütfen? Yorumlarda hepinizin yorumlarını okuyorum bu arada. Yorum yapmayı unutmayın. Arkadaşlar çok güzel lan bu ejderha. Çok fazla hızlı değil ama güzel. Desenlere mesenlere bak sen. Oğlum bu arada ben eski videolarımda o kadar fazla öksürüyormuşum ki. Manyak gibi öksürüyordum. Bu arada arkadaşlar bu ejderha papağan türü bir ejderha. Hani papağanlar gibi. Ama daha bakımlı. Bu geceyi burada mı geçirsem? Yoksa ne yapsam ya? Aynen bu geceyi ben burada geçireyim geleceğim. Evet. Tamam, bir gecemiz doldu. Ben uçar. Kaçar. Ana burada mavişin başka renkleri de var. Bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Benim ilk karşılaştığım rengi hatırlamıyorum tam olarak. Ne renkti, nasıldı? Pek hatırlamıyorum. Vuracağım mı? Vurdu. Vurdu, vurdu, vurdu. Yanıyor maviş, yanıyor maviş, maviş. Beni koru maviş. Maviş beni koru ya. Sen şunu öldür maviş.
Olur bence. Ne diyorsunuz? Hı, nasıl fikir? Atmat da eğitsek mi lan? Aa, kırık portal. Hemen uçalım oraya. Konalım. İçindekilere de konalım. Allah belanı. Gerekiyor şimdi. Maviş al beni Maviş. Maviş beni alır mısın lütfen Maviş'cim? Gelin Maviş'e. Oğlum. Dişsiz türü, dişsiz türünden var burada arkadaşlar. Öfke türünden var aynen. Tamam. Öfkenin türünden var. Ama arkadaşlar bunlar çok yavaş olmalarına rağmen güçlü ejderhalardır. Çünkü arkadaşlar öfke türünden ne de olsa. Hemen arkadaşlar ben bunun için balık toplayacağım. Durun. Arkadaşlar siz bir bekleyin. Ben epey balık toplayayım. Yoksa sizin yanınızda öyle öyle falan. Epey uzun çekecek. Şuradan hemen bir fırında da yemek pişirelim kendimize. Arkadaşlar şu anda balıklarımızı topladık ve işte bu. İşte bu. Çikolata olsun bunun ismi. Çikolata. Bir biskrem versem. Tamam arkadaşlar, bunun da ismi oldu çikolata. Besleyelim. Tamam. Mavişciğim seninle 2 dakikalığına bir ayrılalım. Ben bunu ev bölgesine oturdum. Sonra yine seni almaya geleceğim. Keşke 2 tane eğer verse oyun bize. Bir tane veriyor. Ne yapacağız yani? Oğlum dur lan, dur dur dur. Sakin ol. Kral. Kralsın tamam. Sen bekleyeceğim burada. Ben de. Tamam. Şimdi arkadaşlar şunu 2 dakikalığına bir evcilleştirebilirsem. Evcilleştir tamam, bekle. Moriş falan bir şeyler koyuyoruz sonra ismini bunun da. Hemencik arkadaşlar bununla o adaya gidelim. Oradan ejderhamızı alıp geri dönelim. Boş bir ejderhasın işte sen. Lan çok üzüldüm, neyse. Bir ara arkadaşlar bunu da alırız diye şunu da şuraya oturtalım aynen. Belki bir gün işimize yarar yani. Belki bir gün. Mesela uzak bir yere seyahate falan giderken diğer ejderhalarımızı Evet, sabah oldu. O zaman abicim şunu bir kaldıralım. Bunu da oturtalım yeniden. Sen kısa bir süreliğine burada dur. Ben bununla odun toplamaya gideceğim. Bu daha hızlı.
Bu çok garip bir hayvan olmuş. Bu çok garip gerçekten. Arkadaşlar, ateş topu atıyor manyak. Atarsam ne olur? Nereye kadar gider? Bir süre sonra suya battı değil mi? Oğlum adam kum atıyormuş. Oha, ateşli kum atıyor. Aynen arkadaşlar, bu kumsallarda doğuyor normalde. Çünkü kum ejderhası çünkü normalde bu şey için yani. Çırpıp çırpmadığını. Çünkü arkadaşlar kanatları bir tık küçük yani. Kendisine göre epey küçük. Bu da dişsize benzeyen bir tür. Neyse arkadaşlar, isterseniz bu bölümümüz bu kadar olsun. Normalde arkadaşlar hazır evi olan bir sunucuda yapacaktım ama olmadı. İsterseniz diyorum yani bu bölümümüz bu kadar olsun çünkü iki tane tatlı mı tatlı ejderhamız oldu. Bir tane yerimiz oldu. Böyle envanterimiz oldu lan. Böyle bir envanterimiz oldu. Bir şeyler oldu yani epey. Buraya kurulalım. Sonra bu bölümü burada bitirelim biz. O zaman şimdiden ben söyleyeyim yani. Hoşça kalın şimdiden. Son olarak şuraya biraz sandık koyalım. İkili sandık yapalım. Benim kırmızı noktam ikili sandıktır arkadaşlar. Onun için her zaman ikili sandık yaparım. Asla tekli sandıkta eşya kullanmam ben. Ama şimdi design falan olunca yaparım yani. Design için yaparım öyle şeyler. Artık çapamız da var. Ekin de yaparız diğer bölümde. Sonra çiftlik miflik yaparız. Ejderhanın kalabileceği bir yer yaparız. Biz de şimdilik orada kalırız ya da biz kendimize ev yaparız. Ejderhalar bizim yanımızda kalır. Bilmem artık. Sonra birazcık daha fazla ejderha alırız. Daha güzellerini buluruz. Dandik bir ejderhayla gideriz. Daha güzellerini buluruz. Mesela ışığın öfkesini veya gecenin öfkesini falan. İkisi de %1 oluşan bir şey. Bazen de yumurtaları çıkıyor normal bir durumda. Ama arkadaşlar yumurtadan çıkınca çok sinirli oluyor onlar. Çok tatlı oluyorlar. Sinirli demişim yanlışlıkla. Arkadaşlar çok minnak bir şey oluyorlar. Bir de arkadaşlar onları çiftleştirince garip bir yavru oluyor. Ama arkadaşlar maalesef mod oradan sonra o yavru olan ejderhalar büyümüyor maalesef. Öyle bir sıkıntı var. Ama iki tane dişsiz bulabilirsek yani %0.1 oranda olan bir şey, iki tane dişsiz veya iki tane ışın öfkesi bulabilirsek her türden epey bir şekilde artırabiliriz. Bir sürü güçlü ejderhamız olabilir.
Normalde arkadaşlar galiba dünyada bir tane oluşuyor. Bir tane de toplu karargahları var. O bölgede bir sürü yumurtaları falan da oluyor. Eğer o bölgeyi falan bulabilirsek. Onun için de arkadaşlar illa kutsal ejderha kitabını yapmamız gerek. O da çok basit. Diğer bölümde yaparız. Neyse o zaman arkadaşlar hoşça kalın. Ve sağlıcakla kalın arkadaşlar. Diğer bölümde bu arada karakterimi düzenleyeceğim. Niye bilmiyorum. Böyle oldu karakterim. Niyesini gerçekten bilmiyorum. Neyse o zaman bay bay, hoşça kalın.